Şimdi arkadaşlar bugün bir dekubaj testeresinden düzgün tahta kesmek için bir aparat, masaüstü bir tezgah yaptım. Şimdi bunu nasıl yaptığımı, nasıl çalıştığını sizlere tarif edeceğim. Önce böyle ufak bir tezgah yapıyoruz. Dekubaj testeresinin içine gireceği gibi. Ondan sonra dekubaj testeresinin buralarında 4 tane delik açıp kılavuzdan somunları sıkıyoruz. Bunu çok güzel bir şekilde bunun altına. Ondan sonra bu testeresi, bunların normalde kısa, bu 15 santimlik uzun testereyi alıyoruz piyasadan bulup. Ondan sonra bu testereyi buraya dik bir vaziyette, şu vaziyette yerleştiriyoruz ki tahta keserken bu sağa sola budaklar falan geldiği zaman veya tahtanın çatlak kısmı bu esniyor ve yamuk kesmeye sebep oluyor. Biz buraya iki tane rulman taktık. Bu rulmanların içerisinde hafif bir boşluk var. Yani sağa sola ayar yapabilecek gibi. Yine bu vidaları kendi vidalarından daha büyük bir matkapla deliyoruz ki böyle sağa sola, yukarı aşağı hassas ayarları yapılabilsin. Bu delikler yine aynı şekilde ayarlanabilir şekilde. Bunu buraya bir 5-10 tahta koyup çok sağlam bir vaziyette yerleştiriyoruz ki sağa sola kaymasın diye. Ondan sonra elektrik tesisatı şu şekilde. Buraya bir düğme koyuyoruz. İçerisine bir tane priz koyuyoruz ki kendi kablosunu bozmamak için. Çünkü istediğim zaman bunu tekrar yerinden söküp dekubaj olarak kullanalım. Orijinalliği bozulmasın, kablosu kesilmesin diye. Buraya bunu takıyoruz. Ondan sonra burada düzgün kesim yapabilmemiz için bir tane de böyle tablamız var. Bu tablayı da tatlı bir şekilde böyle ileri geri gidebilecek şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra tezgahımızı sağlam bir yere sabitledikten sonra şöyle bir deneme yapalım bakalım.
İşte arkadaşlar, mükemmel bir kesim. Bu aparatı 5 yaşında bir çocuğun eline de versen şöyle dikkatli bir şekilde hata yapması riski hiç yok. Mümkün değil. Bu oynamıyor. Bu da yerinden oynamıyor. Bu şekilde istediğiniz kadar tahtayı çok düzgün bir şekilde milimetrik olarak gönyeli bir şekilde tehlikesizce kesebiliriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra programımızda bir basit bir ağaç torna tezgahı var. Onu da yaptıktan sonra inşallah görüşürüz.